Melek hamileymiş Cihan Bey.
Ben çok pişmanım Cihan. Özür dilerim. Kendimden.
Hala çok seviyorum seni.
Yarına bırak ama yanına bırakma.
İmdat!
Selam arkadaşlar. Melek mahkemede her şeyi inkar etti ama bu onun tutuklanmasına engel olamadı. Melek'in kalbi de Cihan bir kez daha ölmüş oldu. Melek, Nuh'un tepkisinden korktuğu için hamile olduğunu söylemek için kararsız kaldı. Nuh ikisini ziyarete gittiğinde Melek tüm cesaretini topladı ve Nuh'a hamile olduğunu söyledi. Nuh duyduğu sözler üzerine yaşadığı şoku üzerinden attı ve kardeşin hayatının daha önemli olduğunu düşündü. Nuh ne olursa olsun hem Melek'e hem de bebeğine bakacağını söyledi. Cihan Melek'e karşı yumuşadı ve pişman oldu. Cihan ilk pişmanlığında Melek'ten duyduğu her şey bitti kelimesiyle sadece Melek'in arkasına bakmakla yetindi. Cihan asıl pişmanlığını ise Melek'in hamile olduğunu öğrendiğinde yaşayacak. Cihan, Bünyamin'den aldığı Melek hamile cümlesiyle kendine olan öfkesi büyüdü. Melek, Cihan'a olan aşkından dolayı kendinden özür dilerken, Cihan Melek'e yaptıklarından dolayı ona bir özür borçlu olacak. Cihan'ın Melek'e olan öfkesi bitti. Cihan şimdi Melek'in kendini affettirmek için çok uğraşacak. Hem Melek hem de Cihan'ın kalbindeki aşk bitti gibi göze görünse de bitmeyecek. Cihan aşkını geri kazanmak için uğraşacak. Melek Cihan'a öfkeli olsa da sonunda aşkı galip gelecektir. Cihan Melek'in hamile olması nedeniyle şikayetini geri çekecektir. Melek esaretten kurtulacak ama kalbindeki aşk esareti devam edecek. Nuh, Tahsin'in konuşmaları ile şansalanlara olan savaşına hız verecek. Nuh için şimdi intikam zamanı ve kendisine yapılanların hesabını tek tek soracak. Esat annesini Sumru'ya olan öfkesinden annesini iş yerine çıkaracak. Esat annesini kovdurmak için çalıştığı iş yerine saldıracaktır. Sumru'nun bitmeyen çilesi devam edecek. Sumru bir darbe de patronundan alacak. Sumru patronu tarafından saldırıya uğrayacak. Sumru'nun kötü kaderi peşini bırakmayacak. Sumru çalıştığı işten de ayrılacak. Ne yapacağını şaşıran Sumru'nun kötü kaderine karşı bir çıkış yolu bulmaya çalışacak. Nuh Tahsin işbirliğiyle şansalanlarda intikam mücadelesi devam edecek. Sizler de sevdiğiniz oyuncuların adını yoruma yazarak kalbinizi bırakmayı unutmayın lütfen.